Emir'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere çok uzun zamandan beri yapmak istediğim ve bulamadığım Girit usulü kuzu etli Arapsaçı yemeği yapmak için sabırsızlanıyorum. Öncelikle malzemelerimiz: 1 kilo Arapsaçı otu, yarım kilo kuzu kuşbaşı et, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet kuru soğan. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi ben size ilk önce Arapsaçının nasıl ayıklanacağını göstermek istiyorum. Hiç kimse bilmeyen kişiler için çok çok önemli bir detay bu. Ben size bunun nasıl ayıklanacağını göstereceğim. Şimdi burası kök kısmı. Kök kısmını şu şekilde atıyoruz. Bakıyoruz bu kenarlarında kart kısımları var. Buralarını zaten kendiliğinden ayrılıyor. Oralarını atıyorum. Besbelli zaten oraların kötü olduğu. Şurası gördüğünüz gibi ne kadar yeşil ve ne kadar taze. Zaten kendini gösteriyor. Bıçak yardımıyla da anlayabilirsiniz oranın sert veya yumuşak olduğunu. Şimdi bu şekilde Arapsaçımızı doğruyorum. Taze kısımlar zaten elinizden de anlarsınız. O şekilde anlayarak yapabilirsiniz. Şimdi şurası kötü, atıyorum. Burası taze, şurası kötü. Filizi çok güzel görüyorsunuz, tazecik. Hemen böyle doğrayıp kullanabilirsiniz. Arapsaçı çok faydalı bir besin. Bu özellikle göz sağlığı için. Arapsaçı çok faydalı bir besin. Özellikle göz sağlığı için ve ağrı kesici bir özelliği var. Emziren anneler için. Emziren anneler bunu rahatlıkla kullanabilir çünkü süt arttırıcı özelliği var. Bunlar dağdan toplanmış Arap saçları. Bir de dikme olarak rezene yetiştiriciliği başladı ve ilaç yapımında kullanılıyor. Ben bu besinin mutlaka mutfağınıza sokmanızı isterim. Çünkü bu çok faydalı olduğu için ve bu tadı almanızı ben çok çok isterim. Herkes bunu sevmez kokusundan dolayı ama ben bunu biraz daha böyle kokusunu aza indirgeyerek nasıl pişireceğimi size adım adım göstereceğim. Benim takip ederseniz çok lezzetli bir sonuç elde edersiniz.
Bunun bir kokusu var. Böyle bir huzur verici ve rahatlatıcı bir özelliği var. Özellikle uyku problemi çekenler için de çok çok faydalı bir besin. Görüyorsunuz, şimdi bunu burasını atacağım. Şöyle kestiğim zaman zaten çıkıyor. Kenarından çıktı. Taze kısımları kaldı. Görüyorsunuz. Şurayı da biraz temizleyeceğim. Evet, şimdi bunu doğrayarak yıkama yapacağım kabın içine doğruyorum. Zaten bıçağınız da size ne kadar taze olduğunu gösterir. Sert olan kısımlar belli oluyor zaten. Elinizden de anlayabilirsiniz onu. Bakın yumuşacık, yumuşacık, tazecik otlar bunlar. O şekilde de anlayabilirsiniz. Bıçağınız da gösterir. Elinizden de anlayabilirsiniz. Biz bunu çocukluğumuzdan beri yiyoruz. Benim anneannem bunu çok çok yapardı. Allah rahmet eylesin. Çok çok severek ve çok çok böyle beğenerek yediğimiz bir yemek bu. Zeytinyağımızı tenceremizin içine alıyorum. Yıkamış olduğum etlerimi de zeytinyağının içine ilave ettim. Suyunu çekene kadar güzelce kavuracağım. Etimiz suyunu salmış. Artık güzelce pişmesini, kavrulmasını bekleyeceğim. Bu arada da ben Arap saçlarımı çok güzel bir şekilde temizledim. Şimdi yıkayacağım. Size temizlenmiş şeklini göstereceğim. Arapsaçı otumu güzelce böyle temizledim, ayıkladım. Şimdi ben bunları güzelce böyle sirkeli suyla yıkayacağım ve diğer işlemlerimi size nasıl yaptığımı göstereceğim. Etimiz çok güzel bir şekilde kavruldu. Şöyle de göstereyim size. Şimdi artık diğer malzemelerimi bununla beraber buluşturma zamanı. Ama şimdi altını kapattım ocağımın. İlk önce Arapsaçı otumuzu bir işlemden geçireceğim ve bunu da size paylaşacağım şimdi. Şimdi Arapsaçı yapmanın püf noktasını açıklıyorum. Bir tencereye su aldım. Bunun kaynamasını bekledim. Hafif hafif kaynamaya başladı. Şimdi yıkamış olduğum, temizlemiş olduğum Arap saçlarımı bu suyun içine bırakacağım ve ocağın altını kapatarak devam edeceğim. Kaynamaya başladı artık.
Bu Arap saçının o çok yoğun kokusunu alan bir yöntem. Bu püf noktasını kullanarak çok lezzetli bir Arapsaçı elde edebilirsiniz. Arapsaçı yemeği elde edebilirsiniz. Mutlaka bu şekilde deneyin ve bana hak vereceğinize eminim bu konuda. Çünkü çok lezzetli bir yemek oluyor. Evet, bir karıştıracağım ve şimdi hemen altını kapatıp çok fazla vitaminin suya gitmesini engelleyeceğim. Evet, bu kadar. Bunun için yeterli. Şimdi şöyle iyice karıştırayım. Her tarafa eşit bir şekilde sıcak suyla buluşsun. Şimdi artık bunu hemen hiç bekletmeden içinden çıkaracağım ve artık etim soğanımla beraber pişirme aşamasına alacağım. Evet, şimdi sıcak suyumuzun içinden çıkardım. Görüyorsunuz renginin güzelliğini. Püf noktası da bu zaten. Bunu mutlaka yapın ve çok güzel sonuçlar elde edersiniz bu şekilde yaparsanız. Kavurmuş olduğum etlerimin içine şimdi bir tane soğanımız vardı. Onu ilave ediyorum. Zeytinyağımı, geri kalan zeytinyağımı da ilave edip bir güzel biraz daha bu etle beraber kavuracağım. Daha sonra Arap saçlarımı da ilave edip pişirmeye alıyorum artık. Bir tatlı kaşığı da tuzum vardı. Onu da ilave ettim. Soğanlarım karamelize olması için bu yapılması gereken bir şey. Şurada da kalmış, hemen onları da ilave edeyim. Güzel bir şekilde böyle karamelize ettim. Soğanlarımla etlerim çok güzel pişti. Şimdi artık Arap saçlarımı içine ilave ediyorum artık.
Üstüne de üstünü geçecek kadar su yeterli. Şimdi onun suyunu ilave edip pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişecek ve sunuma hazır olacak. Evet, suyunu da ilave ettim. Bu kadar su yeterli. Şimdi artık kapağını kapatıp yavaş yavaş pişirmeye bırakıyorum. En sonunda da pişmeye yakın bir yarım çay bardağı kadar zeytinyağını üzerine gezdirirseniz, bir 5 dakikada öyle tıkırdatırsanız çok güzel olur yemeğiniz. Arapsaçı yemeğimiz çok güzel bir şekilde oldu. Artık kapatmasına 5 dakika kala zeytinyağı ekleyeceğimi söylemiştim. Çok az biraz üstüne şöyle gezdiriyorum zeytinyağımı. Bu sızma zeytinyağı, mutlaka o şekilde kullanın. Bu yemek zeytinyağsız ve kuzu etsiz olmaz. Mutlaka bunları içine koymanız gerekiyor. Yani bunun asıl lezzet veren püf noktaları bunlar. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde yemeğimiz oldu. Artık 5 dakika daha şöyle bir tıkırdatacağım ve kapağını kapatıp sunuma hazır olacak. Arapsaçı yemeğimiz oldu. Çok güzel, mükemmel bir şekilde pişti. Kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.